Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlere fayda sağlayacağını düşündüğümüz içerikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Bu noktada Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nin kayıt yenileme işlemleri başlamıştır. Adım adım yapmamız gereken işlemler nelerdir? Bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. İlgili tarihler bizler için oldukça önemlidir arkadaşlar. Güz dönemi için kayıt yenileme işlemlerimiz bugün itibariyle başladı. Sizler 17 Ekim'e kadar online olarak başvurularınızı gerçekleştirebileceksiniz. Kayıt yenileme işlemimiz 4 aşamadan oluşmaktadır. Öncelikli olarak sisteme giriş sağlayarak derslerinizi seçeceksiniz. Ardından materyal ücretini ödeyeceksiniz. Otomasyondan kaydınızı kontrol ettikten sonra ders kitaplarınıza e-kampüsten ulaşabileceksiniz. Biliyorsunuz ki artık elden ders kitaplarını teslim etmiyorlar. Fakat sizler isterseniz farklı internet sitelerinden temin edebilirsiniz. Dokümanları online olarak sizlerle paylaşıyorlar. Kaydımızı gerçekleştireceğimiz ekran burası arkadaşlar. Linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Ders eklesil işlemlerinizi yapabilirsiniz. Giriş yap butonuna tıklayalım. E-Devlet'le giriş yapabiliyorsunuz. Anadolu Üniversitesi hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Bizler E-Devlet ile giriş yap butonuna tıklayalım. Gerekli bilgileri doldurduktan sonra giriş yap butonuna tıklayacağım. Ana ekranımız karşımıza çıkmış olacak arkadaşlar. Ödeme yapmak istiyorsanız bu alandan ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. ATM'ye ya da bankaya gitmenize gerek yok arkadaşlar. Bu süreçte online bir şekilde ödeme sizler için daha faydalı olacaktır. Ders eklesil işlemi yapacak olan arkadaşlarımız bu alana tıklayacaklar. Biz de ilgili alana tıklayalım. Kayıt yenileme kılavuzu ile ilgili bilgi almak istiyorsanız arkadaşlar buraları uzun uzadıya okuyabilirsiniz. Derslerimizi eklemek için ilgili alana tıklayalım. Uyarılar bizler için oldukça önemli arkadaşlar. Mesela 45 krediye kadar ders seçimi yapabiliyorsunuz. Alttan ya da üstten derslerinizi alabilirsiniz. Fakat Atatürk Üniversitesi'nde üstten ders alma gibi bir durum söz konusu değil. Anadolu Üniversitesi'nde üstten ders alabiliyorsunuz. Vakit kazanmak açısından bu alanları okumuyorum arkadaşlar. Sizler mutlaka okuyarak işlemlerinizi gerçekleştirin. Çünkü bilmeniz gereken durumlardan bahsedilmiş. Yukarıdaki metni okudum, anladım butonuna tıklayalım. İleri butonuna tıklıyorum. Alacağımız dersler burada yer almaktadır arkadaşlar. 45 krediye kadar ders alabiliyorum. Ekle butonuna tıkladığımız zaman karşımıza bir uyarı çıkacaktır. Daha sonra tüm derslerimizi ekleyeceğiz. Bizler de ekleme işlemini gerçekleştirelim. Derslerimizi ekledik arkadaşlar. Üzerimizdeki dersler alanına gelmiş oldu. Toplam kredimiz 44. Şimdi işlemimize kaldığımız yerden devam edelim. İleri butonuna tıklıyorum. Ekranda bu şekilde bir uyarı gelecektir arkadaşlar. Tamam butonuna tıklayarak kaldığımız yerden devam edelim. Derslerimin doğruluğundan eminim. Onaylıyorum butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Ders seçme işlemimiz başarıyla gerçekleştirildi. Kayıt yenileme işlemimizi tamamlayabilmemiz için burada belirtilen meblağı ödememiz gerekiyor. Şimdi ödeme yap alanını tıklayalım. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacaktır arkadaşlar. Bilgileriniz yer alacak. Kart bilgilerini bu alana girdikten sonra ödeme yap butonuna tıklayacağım ve tüm işlemlerimi bu şekilde halletmiş olacağım. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oralarda da anlık paylaşımlar yaparak sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Ayrıca arkadaşlar tüm açık öğretim fakülteleriyle ilgili Duyurular geldiği an kanalımızdan sizlere bilgi veriyorum. Abone olursanız bu tür içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.